Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda boşaltım sistemi konusunu sizinle paylaşacağım. Burada anlattığım içerikler Limit Biyoloji El kitabında mevcut. Şimdi biz bu konuyu önce böbreğin yapısı üzerinden bazı kısımları bahsederek başlayalım. Daha sonra da nefronun yapısı üzerinden geri kalan kısmını anlatacağım arkadaşlar. Bakın, öncelikle böbreğimize kan getiren damar böbrek atar damarı. Böbrekten kanı uzaklaştıran damar ise böbrek toplar damarı. Atar damar ve toplar damar tabirleri kalbe göre adlandırılır. Yani böbrek atar damarı demek kalpten böbreğe kanı götüren damar. Böbrek toplar damarı demek ise böbrekten kanı kalbe geri getiren damar demek arkadaşlar. Peki bu damarlarla ilgili genelde şu soru tipi soruluyor. Deniliyor ki böbrek atar damarında mı su, tuz, üre daha fazla yoksa böbrek toplar damarında mı? Bakın bu tür sorularda organın görevini düşünerek soruya yaklaşmamız lazım. Böbreğin görevlerinden biri neydi? Kandaki suyun, tuzun ve ürenin fazlasını süzüp idrarla atmaktır. Dolayısıyla o zaman böbrek atar damarında su, tuz ve üre fazla ama böbrek toplar damarında azdır. Çünkü fazlası süzülüp buradan atılmış olacak. Yalnız al yuvar sayısı bu iki damarda da eşit. Çünkü al yuvarlar idrarla atılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da dikkat edelim. Tabi burada şunu da belirtmekte fayda var. Bazen sorularda glikoz miktarını da sorar. Şimdi biliyorsunuz sağlıklı bir insanın idrarında glikoz bulunmaz. Ancak arkadaşlar idrarla glikoz atılmadığı halde yine de bu damardaki glikoz miktarı buradan daha fazla olabilir. Neden dolayı? Çünkü sonuçta böbrek kendi işlevleri için bir miktar glikoz kullanacaktır. Yani solunum için ya da A T P sentezi için buradan gelen glikozların bir kısmı böbrekte kullanılacaktır. Yani o zaman böbrek atar damarı su, tuz, üre bakımından zengin, böbrek toplar damarı ise fakir. E, alyuvar sayıları eşit, glikoz miktarları da yine burada genel olarak burada daha fazla, burada daha azdır arkadaşlar. Şimdi bunun dışında bilmemiz gereken noktalardan biri de şimdi böbreğin şekli üzerinden dikkat ederseniz bu böbreğin dış kısmına ne diyoruz? Korteks diyoruz. Peki iç kısmına ne demişiz? Öz kısmı. Peki bu korteks ve öz kısmının içerisine yerleşmiş nefronlar vardır. Nefron dediğimiz süzülme ve geri emilimin olduğu yapılardır. Yani idrarın oluştuğu yapılardır nefronlar. Böbreğin yapı ve görev birimleri arkadaşlar. Peki nefronun işte bir kısmı kabuk bölümünde, bir kısmı da öz bölümünün içerisine yerleşmiştir.
Peki bu kabuk ve öz bölümünde idrar oluştuktan sonra bu idrar arkadaşlar havuzcuk dediğimiz kısma aktarılır. Havuzcuk idrarın geçici olarak depolandığı kısımdır. Yani nefronların idrar toplama kanalının en son bulduğu yer neresi? Havuzcuk. Yani nefronun birazdan şekli üzerinden bahsedeceğiz. Nefronda idrar, idrar toplama kanalı aracılığıyla nereye aktarılıyormuş? Havuzcuğa aktarılıyor. Yalnız burada şunu unutmayalım. Havuzcuğa geldikten sonra artık süzülme, geri emilim ya da salgılama gibi olaylar söz konusu değil. Yani buradan itibaren artık idrardır. O zaman bu havuzcuktaki idrar üreter vasıtasıyla idrar kesesine gider. Burada birikir ve buradan sonra üretra vasıtasıyla dışarı atılmış olur. O zaman biz burada şunu söyleyebiliriz. Havuzcuk, üreter, idrar kesesi ve üretranın içerisindeki sıvının bileşimi aynıdır arkadaşlar. Yani burada glikoz yoksa burada da yoktur. Ya da burada protein yoksa burada da yoktur demektir. Çünkü buralarda herhangi bir geri emilim gibi bir olay söz konusu değil arkadaşlar. Burası çok önemli. Buradan sorulabilecek soru tiplerinden biri idrarın sırasıyla hangi yapılardan geçtiği sorulabilir. Havuzcuk, üreter, idrar kesesi ve üretradan geçer. Başka işte bu havuzcuk, üreter, idrar kesesi ve e, üretrada nelerin bulunabileceği, nelerin bulunmayacağı sorulabiliyor. Şimdi burada bu soruları çözmek için şunu unutmamamız lazım. Sağlıklı bir insanın idrarında kan hücreleri bulunmaz bir. Kan hücreleri dediğimiz al yuvar, ak yuvar, kan pulcukları. Bunun dışında sağlıklı bir insanın idrarında glikoz ve amino asit de bulunmaz. Ayrıca büyük kan proteinleri de bulunmuyor arkadaşlar. Yani kanın ozmotik basıncını ayarlayan büyük kan proteinleri var. Bunlar da yine sağlıklı bir insanın idrarında, yani havuzcuk gibi yapılarda bulunmaz arkadaşlar. Gelelim burayla ilgili bir şey daha bahsedelim. Şimdi bazen de sorular bize üre derişimi ya da üre yoğunluğu bakımından kıyaslama yapmamızı ister. Bakın şimdi bir defa miktarla yoğunluğu karıştırmayalım. Bunu şöyle açıklayayım size. Şimdi diyelim ki böbrek atar damarında mı üre derişimi daha fazla yoksa üreterde mi diye sorularda soruluyor. Bakın örnek verelim. Diyelim ki böbrek atar damarında yüz üre olsun, yüz tane de su olduğunu varsayalım. Peki bu süzülme olduktan sonra bu ürenin bir kısmı tekrar kana geri emilir, bir kısmı idrarla atılır. Peki buradan süzülme olduktan sonra ürenin yüzde ellisi geri emiliyor. yüzde ellisi idrarla atılır.
Peki su ise süzüldükten sonra yüzde doksan dokuzu geri emilir, yüzde biri idrarla atılır. O zaman bu şu anlama geliyor. Üreterde su miktarı çok az olduğu için, yani böbrek atar damarına kıyasla söylüyorum. Buradaki su miktarı çok az olduğu için haliyle buradaki üre buradakine göre daha yoğundur arkadaşlar. Yani miktar olarak buradaki üre buradan fazla. Çünkü buradaki ürenin süzülen kısmının bir kısmı idrarla atılacak. Bir kısmı tekrar böbrek toplar damarına geçmiş olacak. Ama derişim olarak kıyaslarsam idrardaki üre kandakine göre daha yoğundur. Çünkü ürenin yüzde ellisi geri emilir, suyun ise yüzde doksan dokuzu geri emilir arkadaşlar. Şimdi gelelim biraz da nefronun yapısı üzerinden e, bahsedelim size boşaltım sistemini. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi önce bir nefronun yapısını inceleyelim. Bakın bu gördüğümüz yapı bir nefronun yapısı. Nefron dediğimiz böbreklerde süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarının meydana geldiği yapıdır. Ve bir böbreğin içerisinde bu yapıdan çok sayıda bulunuyor arkadaşlar. Bu nefronda süzülme, geri emilim ve salgılama olayları olduktan sonra idrar toplama kanalından bu oluşan idrar havuzcuğa aktarılır. Oradan da e, üreter vasıtasıyla idrar kesesine, sonra üretra vasıtasıyla dışarı atılmış olur. Şimdi nefronda glomerulus kılcalı dediğimiz bir kılcal damar yumağı var. Peki bu kılcal damar yumağına kan getiren şu damar getirici atar damar, şurası ise götürücü atar damar. Glomerulusun iki ucunda da atar damar bulunması onu diğer kılcallardan ayıran en önemli özelliklerden biri. Sorularda bize çok soruluyor. İki ucunda da atar damar bulunan kılcalımız kimmiş? Glomerulus kılcalı. Peki bu glomerulus kılcalının etrafını saran şu yapıya ne diyoruz? Bowman kapsülü. Bowman kapsülünden sonra buraya kadar uzanan kısım proksimal kanal olarak adlandırılır. Şu yapı dediğimiz Henle kulpu, şurası distal kanal, şurası ise idrar toplama kanalı olarak adlandırılır. Peki bu nefronda olaylar nasıl meydana gelir? Bakın şimdi bu glomerulus dediğimiz yapıdan şu Bowman kapsülüne doğru kan basıncının etkisiyle süzülme olayı meydana gelir. Yani kandaki suyun, tuzun, ürenin fazlası vesaire burada kan basıncının etkisiyle Bowman'a geçer. Buradan buraya geçişe ne diyoruz? Süzülme olayı adını veriyoruz.
Tabii süzülme dediğimiz olayda sadece e, zararlı maddeler atılma, e, süzülmüş olmuyor. Yararlı maddeler de süzülmüş oluyor. Yani buradan üre süzüldüğü gibi glikoz, amino asit gibi maddeler de süzülür. Peki bu glikoz, amino asit gibi maddeler süzülür ama bunların sağlıklı bir insanın idrarında olmaması lazım. O zaman ilerleyen kısımlarda bunlar tekrar kana geri emilecek. Peki bu geri emilim neyle sağlanır? Dikkat ederseniz bu atar damarın devamında gelip de bu nefronların etrafını saran kılcallar var. Biz bu kılcallara ne diyoruz? Nefron kılcalları diyoruz. Yani o zaman getirici atar damardan glomerulusa kan geldi. Buradan süzülme meydana geldi. Bowman'a geçiş oldu. Götürücü atar damarın devamında nefron kılcalları var. Bu nefron kılcalları nefronun etrafını sarmış ve yararlı maddeleri kana geri çekecek. Geri kalan kısmı idrarla atılacak. Bu nefron kılcalları da birleşip böbrek toplar damarının e, içerisine aktarmış olur bu yararlı maddeleri arkadaşlar. Şimdi gelelim burada süzülmeyle buradan buraya neler geçebilir? Su, tuz, üre, glikoz, amino asit, e, bazı iyonlar, kreatinin gibi maddeler buradan buraya geçebilir. Ama neler geçmez? Buradan buraya kan hücreleri geçmez arkadaşlar. Bu bir. Yani al yuvar, ak yuvar kan pulcukları. İkincisi buradan buraya yine büyük kan proteinleri de geçmemiş oluyor. Peki geri emilim dediğimiz olay nerede meydana gelir? Onu da belirtelim. Bakın geri emilim dört yerde meydana gelir. Proksimal kanalda, Henle kulpunda, distal kanalda, idrar toplama kanalında. Bu dört yerde geri emilim meydana gelebilir. Ama glomerulus ya da Bowman kapsülünde geri emilim meydana gelmez. Burası süzülmenin olduğu yerdir. Bu arada glomerulus ve Bowman'a, yani şu kısma, süzülmenin olduğu birime özel bir isim de veriliyor. Malpighi cisimciği. Şuraya Malpighi cisimciği diye bir özel adlandırma da yapılır arkadaşlar. Şimdi gelelim geri emilimde nasıl, nerede hangi maddelerin geri emilimdiğine bakalım. Burada aslında arkadaşlar bazı özel cümleler var, onlara dikkat etmemiz lazım. Gerisi çok fazla önemli değil. Yani özel cümleler derken şunu kastediyorum. Örneğin proksimal kanalda su, tuz, işte bikarbonat, glikoz, amino asit gibi maddeler geri emilir. Ama burada hangilerinin geri emildiğinden ziyade şuraya dikkat etmemiz lazım. Glikoz ve amino asitin tamamı burada geri emilir. Tamamı dedim. Demek ki buradan sonra glikoz ya da amino asite rastlanmaz. Bir de burada şuna dikkat edelim. Bir maddenin tamamını geri emiyorsak mecburen burada A T P harcanacaktır. Yani bu olay aktif taşımayla olacak. Glikoz ve aminoasitin tamamı burada aktif taşımayla geri emilmiş oldu. Ama dediğim gibi su, tuz gibi maddeler de burada geri emilebiliyor. Gelelim Henle ile ilgili. Şimdi Henle'nin şu inen kolu suya karşı geçirgen ama tuza karşı pek geçirgen değil, az geçirgen. Şu çıkan kol ise tuza geçirgen olduğu halde suya karşı geçirgen değildir. Bu çok soruluyor e, sorularda. Yani Henle'nin çıkan kolunda suya geri emilim, şey suyun geri emilimi söz konusu değildir. Çünkü burası suya karşı geçirgen değil arkadaşlar. Bu çok soruluyor. Gelelim distal kanal. Distal kanalda da yine su, tuz, bikarbonat gibi maddelerin geri emilimi meydana gelebiliyor arkadaşlar. İdrar toplama kanalında ise su, tuz, üre gibi maddeler geri emilebiliyor. Burada kilit cümlelerimizden biri de şu arkadaşlar. Bakın A D H hormonu dediğimiz bir hormon var. Görevi şu: böbreklerden suyun geri emilimini ne yapmak? Arttırmak. O zaman bir insanda su sıkıntısı çoksa A D H salgısı artar. Peki A D H böbreklerden suyu geri emiyor ya. A D H'ın etki ettiği yerler distal kanal ve idrar toplama kanalıdır. Bunu da özel sorularda soruyorlar. A D H distal kanal ve idrar toplama kanalındaki suyun geri emilimini ne yapmış oluyor? Arttırmış oluyor arkadaşlar. Şimdi cümlelerimi başa sarıyorum. Özellikle dikkat etmemiz gereken glikoz ve aminoasitin tamamı nerede geri emiliyormuş? Proksimal kanalda. Henle'nin inen kolunda suyun emilimi olduğu halde çıkan kolunda suyun geri emilimi olmaz. Distal kanal ve idrar toplama kanalına A D H etki eder ve böylece burada suyun geri emilimini ne yapmış oluyor? Arttırmış oluyor. Peki burada bir de şunu unutmayalım. Nefron kanalından ilerlerken e, az önce bahsetmiştik. Suyun yüzde doksan dokuz civarı geri emilirken ürenin yüzde ellisi geri emilir. Dolayısıyla o zaman buradan ilerlediğimiz zaman ürenin miktarı azalır ama ürenin yoğunluğu artar arkadaşlar. Sonuçta üre yüzde elli de olsa emilir. İdrar toplama kanalında geri emiliyor. Dolayısıyla üre, üre yüzde elli oranda emilir ama su yüzde doksan dokuz oranda emilir. Bu yüzden ürenin miktarı azalır ama derişimi artar arkadaşlar. Buraya özellikle dikkat edelim. Peki burada bazen bir de yorum soruları soruluyor. Mesela deniliyor ki çölde yaşayan memelilerin diyor Henle kulpu uzun mu olmalı, kısa mı olmalı? Şimdi Henle kulpu suyun geri emildiği kısım. O zaman ben diyorum ki Henle kulpu uzun olursa daha çok su geri emilir. Yani idrar daha derişik hale gelmiş olur. Peki çöldeki memelilerin su sıkıntısı çok değil mi? O zaman Henle kulpu uzun olsun ki daha çok suyu geri emsin. Böylece idrarla atılan su miktarı azalmış olsun. Bu bir adaptasyondur arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim bir de salgılama olayından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar penisilin antibiyotiği, bu ilaç olarak dediğimiz penisilin antibiyotiği, bazı gıda boyaları gibi bazı maddelerin arkadaşlar A T P harcanarak nefron kılcalından nefron kanalına aktarılmasına ne diyoruz? Salgılama diyoruz. Ya da diğer adıyla aktif boşaltım. Yani diyelim ki nefron kılcalında bulunan penisilini A T P harcayarak distal kanala gönderdik. Bu olay neymiş o zaman? Salgılama olayı. Salgılama ile geri emilimdeki en önemli ayrıntı şu. Geri emilim dediğim, ben bu kanaldan bu maddelerin fazlasını kana geri alacağım. O zaman geri emilim nefron kanalından nefron kılcalına doğrudur. Ama salgılama dediğimiz olayda biz bunu atacağız. Yani nefron kılcalından nefron kanalına doğru salgılama meydana gelir. Bakın geri emilim kanaldan kılcala, salgılama ise kılcaldan kanala doğru meydana gelir. Şimdi burada bir de şunu belirtelim. Süzülme kan basıncının etkisiyle buradan buraya geçişti. Süzülme olayında A T P harcanmaz. Difüzyon kurallarıyla meydana gelir. Geri emilimde ise mesela glikozaminasitin geri emilimde A T P harcanır ama suyun geri emilimde A T P harcanmaz. Sonuçta suyun geri emilimi osmozdur. Ya da ürenin geri emiliminde A T P harcanmaz, difüzyondur arkadaşlar. Ama sonuç olarak geri emilim olayında A T P harcanabilir mi? Harcanabilir. Sonuçta glikoz ve aminoasit aktif taşımayla geri emilir. Peki salgılama olayında A T P harcanır mı? Harcanır. Zaten salgılama A T P harcanarak bu maddelerin atılması olayıydı. Özetleyecek olursak süzülmede A T P harcanmaz. Geri emilim ve salgılama olaylarında A T P harcanır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi bir de burada şunu da belirteyim. Şimdi burada süzülen maddelerin bazıları kana geri emilirken kreatinin dediğimiz maddenin hiç geri emilimi olmaz. Bunu da sorularda soruyorlar. Yani buradan buraya geçen kreatin aynen olduğu gibi dışarı atılır. Hiç kana geri emilmiyor arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili son olarak size glomerulus kılcalının diğer kan kılcallarından farkını da bahsedip konuyu tamamlayalım. Bu da çok sorularda karşımıza çıkıyor. Şimdi birincisi, Diğer kan kılcallarının bir ucunda atar damar, bir ucunda toplar damar vardı. Ancak glomerulusun her iki ucunda da atar damar var. Bu getirici atar damar, bu götürücü atar damar. Bu bir, bu çok önemli. İkincisine gelince, bakın bizim diğer kılcallarımızda ozmotik basınç sabitti. Protein ozmotik basıncı. Kan basıncı giderek düşüyordu. Peki kan basıncı dediğimiz itme kuvvetiydi. Kanın damara yaptığı itme kuvveti. Ozmotik basınç ise çekme kuvvetiydi. O zaman şu aralıkta itme çok, çekme az olduğu için kandan dışarıya madde çıkar. Ama şu aralıkta ozmotik basınç daha fazla. Yani çekme çok, itme az. O zaman burada dışarıdan tekrar kana madde geçer. Yani burada kandan dışarı madde çıkar. Burada dışarıdan tekrar kana madde geçer. Yani o zaman bu durumda normal kılcallarda madde alış verişi gerçekleşti. Ancak arkadaşlar glomerulus'ta ozmotik basınç sabitti. Kan basıncı da yine sabit. Yani ufak bir e, azalma olabilir ama genelde ihmal edilir. Bu yüzden yaklaşık olarak sabittir kan basıncı. Peki glomerulus boyunca kan basıncı eğer sabitse bu şu anlama geliyor. Sürekli itme çok, çekme az. O zaman bu durumda glomerulus'tan dışarı madde çıkar ama geri emilim olmaz. Yani buradan buraya madde süzülür ama geri emilim söz konusu değildir arkadaşlar. Bunu da özellikle unutmayalım. Burada şunu da belirtip konuyu kapatayım. Glomerulus'la ilgili çift katlı olduğunu söyleyen kitaplar var. Eski müfredatta öyle geçtiği için o şekilde anlatıldı. Sonraları düzeltildi bu arkadaşlar. Bu hatalı bir ifadeydi. Bilimsel kitaplarda da düzeltildi. Ders kitaplarında da. Glomerulus çift katlı epitelle örtülü değildir. Glomerulus tek katlı epitelle örtülüdür. Ama glomerulusun etrafını saran o Bowman kapsülüne ait hücrelerden dolayı çift katlıymış gibi bir görüntü uyandırmış. Yoksa normalde çift katlı falan değil arkadaşlar. Glomerulus tek katlı epitelle örtülü bir yapıdır arkadaşlar. Bu konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.